Merhaba arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Tabii fırsat villalar sunmaya devam edeceğiz Sinan kardeşimle beraber. Sinan'ın emeklerine sağlık, dış cephesini çekiyor. Kendilerine teşekkür ederim. Gerçekten bu sıcakta çok kahrımı çekiyor. Ve tabii yorulmadan da ekmek yiyemiyoruz değerli arkadaşlar. Dış cephesi harika. Toplamında üç yüz metrekare arsa üzerinde. Köşe konumunda arsa, iki adet bitişik nizam villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. İkisini aynı video içerisine alamayacağım ama bir tanesini paylaşacağım. üç oda, bir salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Gerçekten bugüne kadar gezdiğim villalarda fiyat bakımında olsun, kalite bakımında olsun en iyilerinden bir tanesi. Şimdi aynı zamanda e, her iki villamızda da yüzme havuzu mevcuttur değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece dört yüz metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Toplu taşıma e, çok yakın, alışverişler çok yakın. Gerçekten sessiz, güzel bir yerde. Şimdi Sinan kardeşimle beraber giriş kapıdan giriyoruz içeri. Villamızı hep beraber tanıyacağız değerli arkadaşlar. Çok süslü güzel bir giriş kapımız var. Hemen içeri girdiğimizde burada ne yapılmış? Aslında toprak alanına çok önem verilmemiş. Komple kalebodur döşenmiş. kırk beşe kırk beş yarım mat malzeme kullanılmış değerli arkadaşlar. Ön tarafta da gördüğünüz üzere ideal boyutlarda güzel bir yüzme havuzumuz var. Havuz kobramız takılı, havuz merdivenimiz takılı. İç kısımlarda dijital seramikler kullanılmış değerli arkadaşlar. Ha, binanın birinci katında da komple gene granit seramikler kaplanmış. Devam edelim. Devam edelim. Gördüğünüz üzere çok geniş bir alana sahibiz. Aynı zamanda toprak alanımız da var. Güneş alanına çıktığım için hemen gözlüğümü takalım. Değerli arkadaşlar, girişi tamamen bağımsız, tamamen mustakil tadında villadan bahsediyorum. İki tane mustakil girişli villalardan bahsediyoruz. Bu iki tane bacanak olabilir, iki tane arkadaş olabilir. Yan yana gelip ikisini birden aldığınızda daha da uygun almış oluyorsunuz değerli dostlar. Tabii hemen karşı tarafımızda zeytinlik, güzel bir yer. Şimdi e, villamızın içerisine doğru girelim, villamızı tanıyalım. Kapıyı açtığımızda bizi çok güzel bir salon alanı karşılıyor değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere altmışa yüz yirmi mermer görünümlü porselen seramiğimiz var. Tabi aynı zamanda amber renginde led ışıklarımız, spot lambalarımız var. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir salonumuz var. Salondan e, havuz başına çıkış için sürgülü kapımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabi dedim ki dediğim gibi üç artı bir açık mutfak. Mutfak kısmı gerçekten şahane duruyor. Kısmen ayrı mutfak duruyor değerli arkadaşlar. Buzdolabı yerini buraya düşünülmüş. Tabi burada da bulaşık makinesi, çimston tezgah, siyah granit evye, e, tabi fırın, set üstü ocak. Hakikaten güzel, minimalize bir evden bahsediyoruz. Minimalize bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Çünkü Çünkü fiyatlar inanılmaz yükseldi. İnanılmaz talep de var değerli arkadaşlar. Bu güzel evlerimizin fiyatı beş milyon beş yüz bin T L. Yani beş milyon beş yüz bin T L bu evlerimize sahip olabilirsiniz. İki tane mustakil girişli, mustakil bahçeli, mustakil havuzlu villalardan bahsediyoruz. Merdiven altında ne yapmış Sinan kardeşim, hemen merdiven altında göstersin sizlere. Hilton dolabı ve klozet alanı, aynı zamanda kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, altyapısı tamamen bitmiş, iskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış değerli arkadaşlar. Tabi buradan da yukarı çıkacağız. Hakikaten merdiven kovanına bir pencere koymuş. Güneş yanması, e, yansıması benim gözüme vuruyor. Adeta gözlük takacağım şimdi. Alın kısımları siyah, üstü bej olmak üzere güzel basamaklar var. Tabi antresit renginde alüminyum korkuluklarımız var. Çift açılımlı penceremiz var. Gördüğünüz gibi kadrajda görürsünüz. Değerli arkadaşlar, yukarıya doğru çıktığımızda koridor kısmında gene amber ışıklarla süslemiş. Gerçekten güzel bir koridor alanımız var. üç artı bir bu odamızın bir tanesi de ebeveyn banyolu. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. Birinci yatak odasına geldiğimizde vavyen şeklinde döşenilmiş yatak başları, gene led ışıklar, spotlar, Fransız balkon, tabi Çamsan'ın laminat parkesi, her odada televizyon sistemleri mevcut. İç kapılarda gördüğünüz üzere lake kapılar, el işlemeli, oymalı, gayet güzel. Kasalarımız da antresit renginde yapılmış değerli arkadaşlar. Aydın Didim e, Hisar Mahallesi'nde denize dört yüz metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Hemen şimdi e, ikinci yatak odasına geliyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde odalarımız gerçekten geniş ve ferahtır değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çift açılımlı penceremiz var. Tabi e, ön tarafa da bir balkon alanımız var. Önümüz tamamen hazine arazisi değerli arkadaşlar. Önümüz tamamen hazine arası, zeytinliklerle süslenmiş. Gördüğünüz üzere burada da çok güzel bir balkon alanımız var. Hakikaten huzur dolu, huzur dolu bir alandan bahsediyorum. Benim bir evim olsun, sessiz sakin bir yerde olsun, yeşillikler içerisinde olsun, toplu taşımaya yakın olsun, denize yakın olsun, tam aradığınız yerlerden bir tanesi değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. Bir tane de genel banyomuz var. Hakikaten genel banyomuz sanki bir oda büyüklüğünde, gördüğünüz üzere şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Duşakabinin içerisi gerçekten çok geniş. Çift açımlı vastas pencere, tabi kaliteli vitrifiye malzemeler, tuvalet alanı, Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye ve çamaşır makinesi kabin içerisine almış. Gerçekten güzel dizayn edilmiş. Onun üstünde de çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarımız mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Müştemilat kısmına çıkarken gene gördüğünüz üzere e, alüminyum korkuluklarımız ve sensörlü spot lambalarımız, hakikaten çok güzel bir ev değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Yeşillikler içerisinde mükemmel bir villa tanıtıyorum değerli arkadaşlar. Hemen üçüncü yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece ferah, geniş bir yatak odası. Bu yatak odasının içerisinde de ebeveyn banyomuz mevcut değerli dostlar. Hemen Sinan kardeşim banyoyu da size göstersin.
E, duşa kabin e, konulmamış, tuvalet alanı, el yüz yıkama yeri, istenilirse güzel bir duş alanı da yapılabilir. Tabi ön tarafta da gene güzel bir teras kısmımız var. Yani çok büyük değil. Aslında ben olsam e, burayı komple katlanır camla kapatacağım. Daha da yükselteceğim. Daha geniş bir alan çıkarabilirim. Tabi gördüğünüz üzere böyle güzel bir balkon alanımız var. İki adet bitişik nizam müstakil girişli köşe parselden bahsediyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Bugün sizlere üç oda, bir salon, geniş bahçeli, müstakil havuzlu lüks bir villa tanıtımı için geldim. Bu fiyatlara kalmadı değerli arkadaşlar. Fiyatımız beş milyon beş yüz bin T L. Tabii ki pazarlığımız vardır. Ciddi anlamda fiyat konusunda yardımcı olabiliriz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.